Câbir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona eğer Bahreyn'den zekat malı gelirse sana şöyle şöyle doldurup veririm buyurdu. Avuç avuç işaret etmiş Efendimiz. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat edene kadar Bahreyn'den mal gelmedi. Câbir radıyallahu anh şöyle diyor. Bahreyn'den mal geldiği zaman Ebû Bekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin birine vaadi veya borcu varsa bize başvursun diye ilan etti. Halifelerin inceliği işte Efendimizin bir sözü varsa kime? Çünkü her kiminle görüştüğünü biz bilmiyoruz her zaman. Çoğu zaman yanında bulunuyor gerçi ama yanında olmadıkları da olabiliyor. Efendimiz biz görmeden kime bir söz verdiyse, vaatte bulunursa gelsin. Bunun üzerine onun huzuruna vardım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana böyle böyle demişti dedi. Ebû Bekir radıyallahu anh elini ganimet malına daldırıp bir avuç aldı. Bunları sayınca beş yüz tane olduğunu gördüm. beş yüz altın bir avuçta. O zaman Ebû Bekir radıyallahu anh bana <clears throat> bunun iki mislini daha al dedi. bin beş yüz altın verdi, Peygamberimizin vaadini yerine getirdi. Açıklamalar: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntı içinde olan ashabına yardım ederdi. Elinde varsa verir, yoksa birinden borç alır, o da mümkün değilse ilk fırsatta yardım edeceğine dair vaatte bulunurdu. İnşallah mal geldiğinde yardım ederiz diye vaatte bulunurdu. Câbir bin Abdullah'a da Bahreyn valisi Ala bin Hadrami'nin yakında zekat veya cizye malı göndereceğini söyleyerek bu mal gelince kendisine üç avuç dolusu para vereceğini vaat etti. Câbir bin Abdullah'ın Efendimizin pek sevdiği muhterem bir sahabi olduğunu hayatından kısaca söz ederken de belirtmiştik. Babası Abdullah bin Amr bin Haram Uhud gazvesinde şehit düşünce bir yandan onun borçlarını ödemek, bir yandan da dokuz kız kardeşine bakmak zorunda kaldığını, bu yüzden çok sıkıntı çektiğini ifade etmiştik. Bu hadis onun sıkıntılarının daha sonraki yıllarda da devam ettiğini göstermektedir. Bu şekilde demek ki Hazreti Ebubekir zamanında rahatlamış. Bahreyn'den beklenen mal geldiğinde Allah'ın Resulü çoktan Rabbine kavuşmuş. Hazreti Ebubekir de onun halifesi seçilmişti. Verilen vaadin mutlaka yerine getirilmesi icap ettiğini bizzat Allah'ın Resulü'nden öğrenen ve onun ashabı adına üstlendiği borçları ve onlara verdiği vaatleri olduğunu çok iyi bilen Ebubekir radıyallahu anh, Bahreyn'den gelmesi beklenen mallar Medine'ye gelince hemen dellal çağırttı. Resulullah'ın halifesi sıfatıyla onun borçlarını ödeyeceğini, vaatlerini yerine getireceğini ilan etti. İşte bu arada Peygamber aleyhisselamın Câbir bin Abdullah'a da vaadi olduğunu öğrendi. Câbir, Câbir'in sözüne güvenilir bir şahsiyet olduğunu bildiği için ondan iddiasını ispat etmek üzere bir başka şahit istemedi.
Yani şahidin var mı, kim gördü demedi. Zaten Cabir radıyallahu anh da bakın yani dellal çağrılınca da gitmiyor. Yani Hazreti Ebubekir'e mal gelince hemen koşup gitmiyor yani. O seslenince kime Efendimizin vaadi vardır gelsin deyince gidiyor zaten. Orada da güvenini ispat etmiş oluyor zaten. Tıpkı Resulullah'ın Cabir'e işaret ettiği gibi iki elini altın mı yoksa gümüş mü olduğunu bilemediğimiz paraya daldırıp avuçladı. Avucundaki parayı saydıktan, saydıktan ve orada beş yüz adet para bulunduğunu gördükten sonra onun iki misli parayı daha vererek Resulullah'ın vaadini yerine getirdi. Hadisten öğrendiklerimiz: bir, verilen söz mutlaka tutulmalıdır. Söz veren şahıs vaadini yerine getirmeden vefat ederse, onun vekili veya mirasçısı olan kimse merhumun vaadini ifa etmelidir. Vasiyetlerini, vaadini, borçlarını ödemelidir. İki, Hazreti Ebubekir Peygamber Efendimiz'i en iyi tanıyan ve onun yapılmasını istediği şeyleri elinden geldiği ölçüde yapan bir İslam büyüğü idi. Gerçek manada bir halifeydi. Üç, Cabir bin Abdullah sözüne güvenilir bir şahsiyet olduğu için Hazreti Ebubekir radıyallahu anh onun sözünün doğruluğunu araştırmaya gerek görmedi. Sahabenin tamamı adildir, adildir. Allah'tan korkan insanlardır. Sözlerine güvenilen insanlardır. Bu sebeple onları, e, onlardan delil istemedi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh.